Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Adıyaman yöresine ait harika bir lezzet, dövmeç tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle sebzelerimizi közlemek için tepsinin içerisine beş adet orta boy patlıcanı önce yıkayarak aldım. Bakın sapındaki yeşil kısımları koparıyorum. Çatalla üzerlerine delikler atalım. iki adet orta boy kırmızı kapya biberi de oyarak yerleştirelim daha kolay soyabilmek için. sekiz on tane sivri acı biber kullandım. Siz daha etli yeşil biber de kullanabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Ve üç adet orta boy domatesi de ikiye bölüp yerleştirelim tepsimize. Bir baş soyulmuş sarımsak. Onu da ekleyip iki yüz elli derecelik ısınmış fırında sebzelerimiz közlenene dek pişirelim. Bakın üst kısımları kızardı. Çeviriyorum. Hepsini çevirdikten sonra tekrar fırına verelim. Diğer taraflarının da kızarmasını sağlayalım. Ve sebzelerimizin her iki tarafları da güzelce közlendi. Ben daha kolay soyabilmek için bir kabın içerisine aldım. Bir poşetin içerisine de alabilirsiniz. Kapağını kapatıp on beş yirmi dakika kadar bekletelim. Daha sonra kabuklarını kolayca soyabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde soyuluyor. İsterseniz fırında değil de ocağın üzerinde de közleyebilirsiniz. Biberlerimizi de aynı şekilde kabuklarını soyalım. Tohumlarını da temizleyelim. Tüm sebzelerimin kabuklarını soydum. Şimdi irice olacak şekilde doğruyorum. Çünkü daha sonra döveceğim. Daha kolay dövebilmek için irice doğramak istedim. Daha sonra bakın karıştırdım hepsini. Karıştırdıktan sonra hepsini buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuda saklayabilirsiniz isterseniz. Daha sonra tahtanın üzerine az miktarda alalım. Geniş tabanlı bir bardak ile videoda gördüğünüz gibi sebzelerimizi ezelim, dövelim. Zaten çok kolay bir şekilde eziliyor. Yok ben bu şekilde ezmeyle uğraşamam derseniz rondodan da geçirebilirsiniz isterseniz. Ve hepsini ezdikten sonra bir kabın içerisine aldım. Üzerine birer çay kaşığı kadar pul biber ve tuz ekliyorum.
Ve üzerine çeyrek çay bardağı kadar ben zeytinyağı ve sıvı yağ karıştırdım ve iyice kızdırdım. Üzerine döküyorum. İsterseniz tamamen zeytinyağı veya sıvı yağ olarak da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Ve dövmeçimiz servis için hazır. Servis tabağımıza alalım. Üzerini düzeltip ben biraz da üzerine zeytinyağı gezdirdim. Harika bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.